Yeniden Mutfakta'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle kabak tatlısı tarifi paylaşacağım. Öncelikle kabaklarımı tepsime aldım. Üzerlerine şeker dökeceğim. Hepsinin üzerini kapatacak şekilde dökeceğim. Yaklaşık 1,5 bardak falan edecek. Ama siz diyetteyseniz bir bardakta dökebilirsiniz şekeri. Bu şekilde yaklaşık 2 saat bekleteceğiz ve şekerimiz suyunu bırakacak. Daha sonra fırınımıza yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, ben 1 saat bekleyebildim. Şimdi 160 derecedeki fırında yarım saat 45 dakika kadar pişirelim. Daha yüksek derecede pişirirsek üstleri kurur. O yüzden ben 160 derecede çalıştırıyorum fırını. Şimdi fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, ben çatalla kontrol ettim. Kabaklarımız pişti. Servis ederken isteğe bağlı üzerine tahin ve ceviz ekleyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.